Merhaba arkadaşlar. Sevgi Çiçeği YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü e, videomuza konu olan çiçeğimizin, güzelliğimizin ismi hibiskus çiçeği, hibiskus bitkisi. Şimdi bunun hakkında toprağı, üretimi nasıl yapılır, bu bitkinin e, faydaları, zararları nelerdir? Bunlarla alakalı sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Hibiskus ebegümeci ailesine ait çiçekli bir bitkidir. Bu bitki sıcak, tropikal veya e, yarı tropikal bölgelerde yetişmektedir arkadaşlar. Hibiskus bitkisi kırmızı, pembe, turuncu ya da sarı gibi göze çarpan renklere ve trompet şeklinde bir yapıya sahiptir. Haiti, Güney Kore ve Malezya'nın ulusal çiçeğidir arkadaşlar. Hibiskus bitkisi yiyeceklerde ve içeceklerde kullanılmakta ve böylece sağlığa olan birçok faydasından yararlanılmaktadır. Hibiskus arkadaşlar e, Latince bir kelime olup bedene şifa veren ve vücudu ferahlatan anlamına gelmektedir. Diğer isimleri ise arkadaşlar birkaç ismi daha var e, bu çiçeğimizin. Onlar ise şöyle: Mekke gülü, amber çiçeği, gül hatmi e, ve nar çiçeği gibi isimlerle de anılmaktadır hibiskus bitkisi. Hibiskus e, satın alırken nelere dikkat edilmelidir? Hibiskus e, satın alırken derken tabii ki bunun e, çayı özellikle e, demlenip içilmektedir arkadaşlar ve birçok e, faydası da vardır. Hibiskusun çok değişik renkte çeşitleri, e, çeşitleri satılmaktadır. Sağlığa en fazla faydalı olan ise hibiskus türü koyu kırmızı renkli olandır arkadaşlar. Yani şu anda görmüş olduğunuz bu rengi. Kür amaçlı ve kurutulmuş olarak satın alacağınız koyu kırmızı renkli hibiskusların önce bir parça tadına bakınız arkadaşlar. Yani ufak bir parçasını alıp dilinizin üzerine koyun. Eğer dilinizin üzerinde ekşi tat bırakmıyorsa satın almayınız. Ya raf ömrünü doldurmuştur ya da uygun topraklarda yetişmemiştir arkadaşlar. Zaten e, ekşi de bir e, tadı vardır. Hibiskus çiçeği budanır mı? Nasıl yapılmalı eğer budanır ise? Genellikle budanmaz ancak e, kırpmalar uygulanır. Yaşlı dal e, uçlarının üçte biri alınırsa çiçek verimi artar. Yani şu anda bu çiçeğimizde tabii ki yaşlı dal bulunmuyor. Ama e, o şekilde dallar olursa uçlarından alınmalıdır.
Evet, uçlarından almamız gerekir. Onu söyledik. E, budamanın e, sonbaharda yapılması uygundur arkadaşlar. Budama yapılacak ise sonbaharda yapılmalıdır. Çünkü erken yapılan bir budama o mevsim çiçeksiz geçmesine neden olabilir bu bitkimizin. Peki e, bu bitkimizin e, toprağı nasıl olmalıdır veya üretimi nasıl yapılmaktadır? Biraz da ondan bahsedelim. Çelikleme, aşılama, tohumlama yöntemiyle üretilir arkadaşlar. Sıcağa ve soğuğa dayanıklıdır bu bitki. Dondan, yani don olaylarından zarar, e, seyrek zarar gören, yani çok fazla dondan etkilenmez. Güneşi seven bir bitkidir. Toprağı ise humuslu ve iyi drenajlı topraklarda e, gelişir. Öyle bir toprak yapısına e, uygundur. Kireçli topraklar, tuzlu topraklar, sahil arazilerinde yetişmeye uygundur bu bitki. Peki e, bu bitkinin e, faydaları nelerdir? Bu bitkinin birçok faydası vardır arkadaşlar. Şimdi e, sizlere bu bitkinin faydalarından bahsedelim biraz da. Kolesterolü düşürmektedir. Yüksek kan basıncının kontrolünü sağlamaktadır. Karaciğer problemleriyle ve diyabetle savaşmaktadır. Özellikle tip iki diyabet hastalığına karşı e, faydası vardır. E, karaciğer problemleriyle söyledik. Kilo vermeye yardımcı olmaktadır arkadaşlar bu e, bitkimiz. Sindirimi desteklemektedir. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olmaktadır. Adet dönemi kramplarına iyi gelmektedir. Depresyonu yatıştırmada etkilidir arkadaşlar. İltihaplanmaya karşı iyi gelir ve antibakteriyel özelliklere sahiptir. Soğuk algınlığına iyi geldiği e, söylenmektedir. Kanser karşıtı özelliklere sahiptir bitkimiz. Özellikle ve özellikle C vitamini açısından oldukça zengindir arkadaşlar. Böbrek iltihaplarında da e, faydalı olduğu bilinmektedir arkadaşlar. Yani e, hibiskus bitkisinin daha sayamadığımız birçok e, faydası vardır. Bunu aktarlarda zaten kurutulmuş olarak çayı satılmaktadır. Bunu e, on beş yirmi dakika, yani sıcak suyun içerisine veya bardağın içerisine on beş yirmi dakika duracak şekilde e, demlenmesi için durduktan sonra e, kullanımı yapılabilir. Günde iki bardak e, çayı tüketilebilir.
Peki bu kadar çok faydası olan bir bitkinin zararları var mıdır? Eğer varsa bu zararı nelerdir arkadaşlar? Biraz da ondan bahsedelim. Bu bitkinin e, zararı anemi, kansızlık hastalığı olan kişilerde anemi tedavisi uygulama yapılıyor ise hibiskus çayı demir emilimini engellediği için hibiskus kürünün yapılması anemi tedavisini etkisiz hale getirebilir. Hamile kadınların da hibiskus çayı kullanmamaları önerilir. Ayrıca düzenli olarak ilaç kullananların da bu çayı kullanmaları pek önerilmez arkadaşlar. Düzenli olarak bir e, kullandığı ilaç varsa bunu önce doktoruna danışması gerekir ki yani bu e, çayı, hibiskus çayını tükettiği takdirde herhangi bir yan etkisinin, bir zararının olup olmayacağını doktoruna danışarak oradan bilgi alabilir. Yani doktor tavsiyesiyle kullanması gerekir arkadaşlar. Bu çiçeğimi ben e, satın aldığımda çekmiştim ve şu şekilde, o zaman bu şekildeydi. Görüyorsunuz iki tanesi bu şekilde çiçeğini açtı ve çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir tanesi daha açmadı. Bu tomurcuk halinde duruyor. Yakın zamanda o da açacak. Ve yan bir dalı var. Bunu söylemiş olduğum gibi çelikten üretim yapabiliriz. Burada da tomurcuklar gelmeye başlamış ve buradan da yaklaşık iki tane çiçeğimiz açacak. Burada üç tane var. Burada iki tane var. Ve bu işin güzel tarafı aynı saksıda iki tane hibiskus bitkimiz var. Bakın bunun saksı değişimini yaparken bu küçük yavruyu da ayrı bir e, saksıya alarak e, bitkimizi çoğaltmış olacağız. E, bu da ayrı bir mutluluk. Yani tek bir bitki aldık ama e, iki tane bitki yapma imkanımız var. Görüyorsunuz yan dallar atıyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha net çekebilmesi için. Yan dallar atıyor ve bu dalların uçlarında tomurcuklanmalar oluyor. Buradan da çiçek açacak. Ee, burada yan dallar tekrar geliyor. Sürgünler. Bu sürgünlerin ucunda hepsinde çiçeklerimiz açacak. Yakın zamanda bu güzellik daha e, bir hoş ve daha bir güzel olacak arkadaşlar. Her tarafı çiçeklerle bezenecek. E, bu şekilde bitkimiz hem e, görsellik açısından hem de sağlık açısından çok çok faydalı arkadaşlar. Hatta Şu tomurcukların yanında daha bir, iki, üç tane daha tomurcuk var. Yani şurada yaklaşık altı veya yedi tane çiçeğimiz olacak arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz bölgede altı yedi tane çiçeğimiz olacak. Hibiskus bitkisinden, e, çiçeğinden alıp yetiştirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hatta aktarlardan da bunun e, kurutulmuş halinde e, çayı satılmaktadır. Eğer alıp kullanırsanız, ki kullanmanızı da e, tavsiye ederim. Çünkü çok çok faydası vardır arkadaşlar. Zayıflamaya, e, bağışıklık sistemine biraz önce saydık faydalarını. Daha sayamadığımız birçok faydası var arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz, videolarımızı e, faydalı bulup buluyorsanız beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olduktan sonra e, bildirim işaretinde e, tıklarsanız daha sonraki çekecek olduğumuz videolardan da haberdar olabilirsiniz. Eğer e, sorularınız olacak olursa videolarımızın altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizlere elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya e, çalışırız. Ki sizlere yardımcı olabilirsek de ne mutlu bizlere. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, hoşça kalın, esen kalın. Tabii ki her zaman gibi söylediğimiz gibi e, bol çiçekli günler diliyorum. Hoşça kalın.